Anet A8 yazıcı ve anakartı. Anakart konumuz değil. Bunu zaten daha önce değiştirmiştik. Anet A8 ile ilgili bugüne kadar çok video çektim. Bu da onlardan birisi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Selam unutmayalım. Bugün konumuz Anet A8'in güç kaynağı. Genelde bu tarz SMPS trafolar üzerinde bu pot vardır. 12 volt ile 14-15 volt arası ve aşağıya doğru 7-8 volt 5 volta kadar potla bu güç kaynağı üzerinde ayarlar yapabiliyoruz. Ama her nedense bu kırılmış. Enteresan yani, bu nasıl kırılır bilemiyorum. Bu ayarlı dirençten de elimde yoktu. İmdadıma bu anakart yetişti. Bu anakartta bizim daha önce söktüğümüz beta videonun anakartı üzerinde bu pottan çok sayıda var. Şimdi buradan sökeceğiz. Buraya takacağız. Bu sorunu çözeceğiz. Evet, olabilir Necdet abi. Yani bunun için video mu çekilir demeyin. Aslında ben bugün video çekmeyecektim. Aklımda yoktu. Bir 3D yazıcıda hangi hatalara yol açıyor onu anlatmak için aslında bu videoyu çektim bugün. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce duman filtresi yaptım. Orada bir takım baskılarda bundan yaptım. Bugün bir baskı daha ihtiyacım oldu. Baskının bir kısmından sonra filamentin tıkandığını fark ettim. Yazıcılarda genelde filament tıkanabiliyor. Bu normal bir tıkanma değil arkadaşlar. Buradaki bu ayarlı dirençten dolayı tıkanmış. Ne alakası var demeyin. Nozul tıkandığı zaman, yani filament nozulda kaldığı zaman ilk aklımıza gelen burada termistör direnç var. Bir de ısıtıcı fişeğimiz var. Bu ikisinden birisinin bozulduğu aklımıza gelebilir. Benim de aklıma o geldi. O şüphemi giderebilmek için anakart üzerinden termistörü ve ısıtıcı fişeği ölçtüm. Çalıştıklarını fark ettim. Değerlerinde falan düşme falan yok. Daha sonra ikinci aklıma gelen güç oldu arkadaşlar. Dijital panelde hafif bir solukluk olduğunu fark ettim. Bir de böyle kıpırdamanın olduğunu fark ettim. Hemen aklıma güç kaynağı geldi. Osiloskop avometremizle ölçümümüzü yaptığımda inanamadım arkadaşlar. 12 volt üzeri çalışması gereken bir yazıcıya direncin bozulmasından dolayı 7-8 volt bir voltaj geldiği için ısıtıcı fişeğimiz 180 derece ısının altına düştüğü zaman filament yürümemeye başlıyor. Filamenti tıkıyor arkadaşlar. Bunları uzun uzun anlatmamdaki sebep buna benzer sorunları her türlü yazıcıda yaşayabilirsiniz. Buradaki nozulun tıkanması buradaki dirençle birebir ilgili olabiliyor. Aklınıza bile gelmeyebilir belki. Güç kaynağımızı hazır sökmüşken termal petlerine yenileyeceğim. Çünkü üzerinde 3 adet çok ısınan MOSFET'ler var. Onlar için de şöyle elimde 3 adet termal pet var. Hangisi uygunsa bunlardan birisiyle değiştireceğiz. Daha sonra bu yazıcıların bildiğiniz gibi kabloları genelde üzerine geliyor. Ben de üzerine gelen voltaj kablolarını hemen atıyorum. Buraya mutlaka bir soket uyduruyorum. Daha önce bir laptop soketi takmıştım buraya. Hiç hoş olmamıştı. Böyle silikondan falan yapıştırmıştık. Ve anetimizin güç kaynağını bu şekilde daha profesyonel bir soket ve anahtara kavuşturmuş olacağız. Fazla uzattık farkındayım ama bunları da anlatmam gerekiyordu. Şimdi kameramızı masamıza alalım. Öncelikle buradaki bu direnci değiştirelim. Daha sonra modifiyemizi yapalım. Termal ped değişimini yapalım ve yazıcımızı kullanmaya başlayalım. Bu videoları, gelecekte çekeceğimiz videoları izlemek istiyorsunuzsa, kanalımıza destek olmak istiyorsunuzsa Videolarımızı beğenip paylaşıp yorumlarınızla destek olabilirsiniz diyorum. Hemen ikinci aşamaya geçiyorum. İşe başlamadan önce şurada iki adet büyük kondansatör var. Onları bu şekilde bir filamenli lambayla boşaltacağız. Müthiş bir şekilde çarpıyor. Birkaç kere çarpıldım. Hatta birinde de videoda çarpıldım. Gördüğünüz gibi masanın üstü ganimet doldu arkadaşlar. En çok hoşuma giden güç. Allah! Çarptı lan bu. Bu şekilde buradaki kondansatörleri böyle bir lambayla boşaltabilirsiniz. Öncelikle bozuk direncimizi sökelim. Bu tarz parçalar sökmeden önce lehimlerini tazelediğiniz zaman rahat bir şekilde söküldüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Beta videodan söktüğümüz direnci takıp ve çalıştıracağız. Burada nasıl kırıldı bilemiyorum. Yıllarca beta videoda görev yapmış ve bu saatten sonra da bizim güç kaynağımızda görev yapacak çok kaliteli bir direnç. Ama bacakları bunun biraz kalın. Buradaki delikleri şöyle bir gravür setimiz var bizim. Onunla halledeceğiz. Delikleri büyütelim biraz. Böylelikle bir çözüm üretebilirsiniz arkadaşlar. Voltajımızı buradan içeriden vermek istiyorum. Dışarıdan verdiğimiz zaman çirkin oluyor. Kablolar gözüküyor buradan. Şurada nötr ve fazımız var bizim. Buraları takip edeceğiz. Yani tam şuraya denk geliyor. Birisi buraya denk geliyor. Birisi buraya denk geliyor. Şuradan iki yerden delelim. Bir direnç değiştirelim diye yola çıktık. Başımıza ne işler açtık görüyorsunuz. Deliklerimizi açtık. Bu durumda sağdan soldan kablo çıkmayacak. Kablo karmaşasını öteden beri sevmiyorum. Şimdi buradan kablolarımızı geçireceğiz. Buralardan lehimleyeceğiz. Şuradaki izolasyonu biraz kazımam gerekecek. Gayet güzel oldu. 3 çeşit termopet gelmişti daha önce bildiğiniz gibi. Bunları incelemiştik. Kanalımda inceleme videoları da var arkadaşlar. Astragon, EcoPad. Bunu ilk defa açıyorum. Thermal Pad 10. Bunun da gri renkte olduğunu görüyorsunuz. Çok kaliteli bir termal pad arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle ekran kartlarında bu tarz soğutma sistemlerinde çok işe yarıyor.
Pahalı bir termal ped, onun için fazla da böyle harcamak istemiyorum. Bu kısmını da bu şekilde yaptım. Burada topraklamasını direkt kasanın gövdesine vereceğim. Bağlantılarını yapalım, devam edelim. Şimdi buraları kullanmayacağımız için şu vidaları sıkabiliriz. Gevşek kalmasın. Ne olur ne olmaz. Fişimizi takıyoruz. Buralara dikkat ediyoruz. Kapatalım şunu hatta. Ayarlı direnç taktığımız için mutlaka voltajlarını ölçeceğiz. Daha sonra yazıcımıza takacağız. Burada gördüğünüz gibi 6 adet çıkış var. Baştan 3. artıdır. Diğer 3'ü eksi. Buradaki toprak, diğer ikisi nötr ve faz. Oralara dokunmuyoruz. Direkt taksaydık muhtemelen yazıcımız hatalı çalışacaktı. 10.71 volt. Bu ayarlı direncin maksadı da bu zaten. Şimdi ince bir ayar yapacağız. 12 voltun üzerine çıkaracağım. 12, 13 volt iyidir. Genelde ben yazıcıyı 13 voltta çalıştırıyorum. Kablolarda falan bir kısmı kayboluyor zaten. 12.33 yeterlidir. Diğer çıkışlara da bakalım. Öbürlerinde de gördüğünüz gibi voltaj alıyoruz arkadaşlar. Bütün çıkışların hepsinden bu durumda 12 volt çıkacaktır ister istemez. Buradan da cihazımızı açıp kapatabileceğiz. Kapatalım. Şimdi toparlayalım ve yazıcımıza takalım.
Yazıcımızı yaptım. Çalışıyor şu anda gördüğünüz gibi. Yalnız ısıtıcı tabloya ısı verdiğimiz zaman hemen reset atıyor. Hiçbir şekilde çözümünü bulamadım arkadaşlar. Anakart üzerinde araştırma yaptım. MOSFET'lerden falan voltaj çıkıyor. Tabloya dışarıdan 12 volt elektrik veriyorum. Tablo ısınmaya başlıyor. Yani tablo üzerindeki rezistanslarda herhangi bir kısa devre olsa dışarıdan verdiğimiz voltajla da çalışmaz. Termistörünü birkaç kere değiştirdim. Ondan da kaynaklanmıyor. Velhasıl şu anda tablo ısısız bir şekilde mükemmel bir baskı yapıyor. Yani aslında sağlam bir yapıştırıcı olursa bu yazıcıda kullandığımız buradaki bu kabloyu söküp atabiliriz. Bu yazıcı bu saatten sonra ısıtıcı tablo olmadan da en azından elektrik masrafı da az olacaktır bu durumda. Yeter ki alt kısmına sağlam bir pirinç sürün veya sağlam bir bant yapıştırın. Hiçbir sorun yaşamazsınız kesinlikle arkadaşlar. Hazır modifiye yapmışken anakartımıza epeyden beri düşündüğüm şuraya bir kapak yaptım. Güzel oldu, şık oldu. Çünkü burada büyük bir kablo karmaşası vardı. Onu tamamen kapattık. Üçüncü modifiyemizi de ayaklara yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde iki tane U basarak bu kısımlara yerleştirdim. Yazıcımız bu durumda yere daha iyi oturuyor. Daha geniş bir oturma alanı olduğu için sarsıntıları önleyeceğini düşündüğüm için böyle bir çözüm buldum arkadaşlar. Isıtıcı tablodaki sorunu bulabilirsem kısa bir videoda 5-6 dakikalık bir videoda onun için çekebilirim. En azından güç kaynağı üzerindeki basit bir arızanın nelere yol açtığını öğrenmiş olduk bu video sayesinde. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Videolarımıza yorum atarak, beğenerek, paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı ve mutlu günlerde, bol kazançlı, bereketli günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Yalnız bir şey daha fark ettim. Yazıcımız bir haftadır acayip bir şekilde ses yapıyordu. Motorlardan acayip bir şekilde ses çıkıyordu. O ses şu anda sıfıra inmiş durumda. Enteresan, demek ki bizim bir haftadan beri bu voltaj sorunumuz vardı. Voltaj az geldiği için hem nozulda sıkıntı yarattı hem de motorlarda acayip bir ötme yapıyordu. Bu durumda motorlardaki o güçten kaynaklı gürültüyü de kendiliğinden yok etmiş olduk arkadaşlar. Kullandığınız yazıcınız durup dururken motorlardan ses yapmaya başladıysa mutlaka voltaj kısmında bir sıkıntı vardır. Aynı zamanda motor sürücüleri üzerinde bildiğiniz gibi ayar potları var. O potlarda da sıkıntı olduğu zaman, ayarı bozulduğu zaman motorlarda aşırı gürültü olabiliyor. Motor sürücüleri üzerindeki o ayarların bozulmasından dolayı bazı durumlarda motorlarımız hareket bile edemez hale geliyor. Bunu da son dakika notu olarak düşüyorum ve Eyvallah diyorum.